Merhabalar gençler. Bugün motivasyon deneme sınavımızın alan yeterlilik testi yani AYT sorularını çözeceğiz. Evet, başlayalım. İlk sorumuz insanlığın ilk dönemlerinden başlayan bir konu. Peki baş tanrı Marduk. Tamam, ben Marduk'u biliyorum. Şu uygarlığa ait demek öyle kolay bir şey değil. Devam edelim. İle ilgili övücü sözlerin yer aldığı 282 maddeden oluşan, bunu da biliyorum demeyin. Ama Hammurabi yasaları olarak bilinen diyor, bize adam akıllı bir ipucu vermiş. Dişe diş, göze göz anlayışını esas alan. Biz bunu sanırım kısasa kısas diye de hatırlıyoruz. Ağır koşullu filan diye de hatırlıyoruz. Ve suçu işleyene aynı ağırlıkta cezayı içeren kanunlar aşağıdaki ilk çağ medeniyetlerinden hangisine aittir? Yani Hammurabi yasalarını hangi uygarlığa ait olduğunu bilmemiz lazım. Babil uygarlığına ait yasalardır. Burada bir Urgakina yasaları diye, Sümerler, bir de belki 12 levha yasaları diye Romalılardan bahsedebiliriz. Yani İbranilerin ahite dayalı yasaları, 10 emir denilen yasaları vardır. Hititlerin özel bir yasa adı koyucusu vesairesi yoktur. Hititleri de adlandıramayız ama Hammurabi kısasa kısas, dişe diş, göze göz ve baş tanrıları Marduk olan Babil uygarlığıdır. Bu yüzden doğru yanıt C seçeneğidir. Uygur devletine ait bir özellik değildir. Uygur devletinin hükümdarı mıdır Büyük Han? Evet. Onu bilmiyorum diyelim ama Mani dinini resmi din ilan etmişler midir? Evet. Büyük Han döneminde Mani dinini benimsemişlerdir resmi din olarak. Peki büyük ölçüde yerleşik hayata geçmişler midir? Evet, biliyorum, Uygurlar yerleşik hayata geçmişler. Konut vergisi alındığını gösteren metinler düzenlemiş olabilirler mi? Yerleşik hayata geçen herhalde evde yapacaktır. O yüzdendir ki konut vergisi, ev vergisi, metinler, yazılı kültür var, Uygur alfabesi. Bunu da söyleyebiliriz. Özellik değildir diyor çünkü bize. Türk tarihi ve edebiyatının ilk yazılı eserlerini yazmaları. Bunu Uygurlar için söyleyemem. Bunu Göktürkler için ancak söyleyebilirim. İkinci Göktürk Devleti hükümdarları Bilge Kağan, o yine hanedan üyesi Kültigin ve Vezir Tonyuk adına dikilmiş Orhun kitabeleri dediğimiz şey Uygurlara ait değildir. O yüzden cevap Denizli, D seçeneğidir. E'ye baktığımızda tarım ve ticaret önem vermişler mi? Yerleşik yaşayan tabii ki tarım ve ticarete önem verecek. Bu yüzden doğru yanıtımız D seçeneğidir. İslam tarihi ile ilgili bir soru. İslam devleti Yani hangi İslam devleti? Hazreti Muhammed ve dört halife devrini kasteden dönemi, kapsayan dönemi ifade ediyor. İslam devleti Irak ve İran'ı fethetmek için Celula, Kadisiye ve Nihavend savaşlarını aşağıdaki devletlerden hangisiyle yapmıştır diyor. Şimdi dört halife devrinde fetihler genellikle Hazreti Ömer ve Hazreti Osman devrinde olmuştur. Peki Irak ve İran kimin zamanında? Hazreti Ömer'in zamanında fethedilmiştir. Celula, Kadisiye ve Nihavend savaşlarını da kimle yapacağız? Tabii ki İran'a hükmeden, İran'a hakim olan bir devletle. İslam devleti Hazreti Ömer devrinde özellikle İran'a hakim olan Sasanilerdir ve Sasani devleti ile yapılan mücadele sonucunda almıştır buraları. Evet, Türk İslam tarihi ile ilgili bir sorumuz var. Türk İslam devletleri ile. Türk İslam devlet modelinin ilk temsilcisi olan, yani ilk Türk İslam devleti olan gibi bir şey soruyor. İlk yazılı Türk İslam eserlerini veren ve Türk töresini İslami kurallarla kaynaştırarak iki medeniyet arasında köprü görevini üstlenen Türk İslam Devleti. Türk İslam Devlet modelinin ilk temsilcisi olan tabii ki ilk Türk İslam devletlerinden birisi olacak. İlk yazılı Türk İslam eserleri, yani Kutadgu Bilig, Divan Lugati Türk, Atabetül Hakayık, Divanı Hikmet. Bunların bildiğimiz gibi Karahanlar döneminde yazılması söz konusu. Bu ipuçları göz önünde bulundurduğumuz zaman cevabın Karahanlı Devleti olduğu görülmektedir. Yani A seçeneği doğru yanıttır. Osmanlı Devleti'nde vakıf sisteminin uygulanması ile ulaşılmak istenen amaçlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Vakıf sistemi dediğimiz kişilerin veya devlete ait gelir getiren yapıların, kuruluşların veya mülklerin hayra ve sosyal işlere, sağlık işlerine, eğitim işlerine ayrılması sistemidir. Onların geliriyle ihtiyaçlar karşılanır. Demek ki vakıf sisteminden elde edilen gelirle sağlık hizmetleri yürütülür. Eğitim ve öğretim ihtiyaçları karşılanır. Ordu ve donanmanın masrafları karşılanır. Şimdi ordunun özellikle dikkat edecek olursak masraflarının karşılanması devşirme sistemi, ulufe, maaş, öbür taraftan tımar toprakları, dirlik araziler, tımarlı sipahiler. O yüzdendir ki vakıfla ilişkilendiremeyeceğimiz bir masraf karşılanma yöntemi söz konusu ordu ve donanmada. O yüzden ordu ve donanmanın masraflarının karşılanması vakıf sistemiyle değil, dirlik sistemiyle, devşirme sistemi sonucunda hazineden aktarılanlarla birlikte karşılanır. O yüzden vakıf sisteminin Amaçları arasında bu masrafların karşılanması söylenemez. Ama halkın sosyal ve kültürel gereksinimlerinin giderilmesi var mıdır? Evet. Çünkü sosyal alanda, hayır işlerinde, sağlık işlerinde, eğitim işlerinde harcamalar vakıf sistemiyle karşılanıyor. Ve tabii ki ticaret. Ticari faaliyetler sırasında han ve kervansaraylar gibi ticari mekanların finanse edilmesi, 3 gün tüccarlardan, konakladıkları kervansaraylardan ücret alınmaması söz konusu. Ama vakıf sisteminin uygulanması ile ordu ve donanma masraflarının karşılanması amacı söz konusu değildir. Coğrafi keşifler sonrası Avrupalı devletlerin uyguladığı temel ekonomi politikası olan merkantilizmin ortaya çıkmasına gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? Yani toprak zenginlik kaynağı değil, altın ve gümüş gibi madenler zenginlik kaynağıdır. Peki toprağın önemini yitirmesi lazım. O yüzden merkantilizmin ortaya çıkmasına feodalitenin zayıflaması etkilidir. İhracatın öneminin daha da artması tabii ki merkantilizmin ortaya çıkmasında etkili. Çünkü alışveriş, ticaret ağının ön plana çıkması zaten feodalitenin zayıflaması ve kapalı ticaret mantığından uzaklaşılması demek. O yüzden ihracatın öneminin daha da artması yine merkantilizmin ortaya çıkmasında etkilidir. Tabii ki merkezi mutlak krallıkların güçlenmesi de merkantilizmin ortaya çıkmasında etkili. Çünkü merkezi krallıklar, mutlak krallıklar o güçleriyle sömürgecilik mantığına yönelecek, altın ve gümüş getirecek, zenginlik kaynağı bunlar olacak. O yüzden hepsi coğrafi keşifler sonrası Avrupalı devletlerin uyguladığı merkantilizmin ortaya çıkmasında etkilidir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Birinci Dünya Savaşı ve cephelerle ilgili bir soru var. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngilizlerin petrol bölgesi Abadan'ı korumak. Petrol bölgesi Abadan'ı korumak. Şimdi petrol bölgesi Abadan'ı korumak ve kuzeye çıkarak Rusya'ya yardım etmek diyor. Hemen Rusya'ya yardım için açılan iki cephe hatırladım. Çanakkale ve Irak cephesi. Başka cephe olur mu bilmiyorum ama bunları hatırladım. Ondan sonra Salman-ı Pak ve Kutül Amare'de Osmanlı kuvvetlerince İngilizlerin yenilgiye uğratıldığı cepheyi soruyor. Kutül Amare denilen zaferi Irak cephesinde, diğer adıyla Basra cephesinde kazanıyor Osmanlı kuvvetleri. Özellikle Halil Paşa, hatta soyadını da söyleyelim, soyadı kanunuyla Kut soyadını alacak. Biriyle akrabalığı var, onu da sizler araştırın arkadaşlar. Bir eski popüler 1990'ların şarkıcılarından biriyle.
Evet, o yüzdendir ki Irak cephesi cevabımız doğru cevap. Yani B seçeneği Irak doğru cevabımızdır. Sivas Kongresi'nde ulusal cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında tek çatı altında toplanması ve temsil heyetinin bütün vatanı temsil etmesinin kararlaştırılması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Şimdi bakıyorum, cemiyetler yani ulusal cemiyetler dediğimiz yararlı cemiyetler birleştirilmiş, tek elden yönetim şansı doğmuş ve vatanın tümünü temsil eden, yani ulusun tümünü, vatanın tümünü temsil eden bir kuruldan, temsil heyetinden bahsediliyor. O zaman hanedanlık sona ermiştir diyemem. Bunun göstergesi değil. Milli egemenliğe dayalı bir rejim kurulmuş, cumhuriyet ilan edilmiş değil. Kongrenin milli bir kongre özelliği taşıdığının, yani vatanın tümünü temsil eden bir hale getirmek cemiyeti ve yürütme organı niteliğindeki temsil heyetinin bütün vatanı temsil etmesi demek, kongrenin de milli bir kongre özelliği taşıdığını gösterir. Misak-ı milli kararlarının uygulandığını söyleyemem. Sivas Kongresi 4-11 Eylül 1919'dadır. Misak-ı milli kararları dediğimiz 12 Ocak'ta açılan 28 Ocak 1920'de son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde onaylanan ve sonradan da uygulanmaya çalışılan bir süreç Sivas Kongresi'nde, bunu da söyleyemem. Halkın geleceğinin ekonomik olarak güvence altına alındığının çok iddialı bir söylem. Bir kongrede cemiyetleri birleştirdim, bir heyete de bu yetkiye verdim. Halkın geleceğini, ekonomik geleceğini garantiye aldım. Çıkarılabilecek bir yargı değil, çok iddialı bir yargı. O yüzdendir ki doğru yanıt C seçeneğidir. Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir sorumuz var. Savaşlar, cepheler süreciyle ilgili. Her ilçede bir Tekalifi Milliye Komisyonu'nun kurularak ordunun ihtiyaçlarının halktan karşılanması, silahların 3 gün içinde komisyonlara teslim edilmesi, tüm meslek erbabının, yani marangozundan, ayakkabıcısından vesairesine meslek erbabının 15 gün içinde orduya katılmasına ilişkin kararlar aşağıdaki gelişmelerden hangisinden sonra alınmıştır? Şimdi Tekalifi Milliye Komisyonlarına teslim edilecek diyor. Demek ki Tekalifi Milliye emirleri yayınlanmış. Bize ne soruyor aslında? Tekalifi Milliye emirleri aşağıdaki gelişmelerden hangisinden sonra alınmış bu kararlar? Emirler ne zaman yayınlanmış? Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra, Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce. Yani sorunun soruluş tarzından dolayı hangisinden sonra Kütahya Eskişehir Muharebeleri diye D'yi yanıt olarak belirtmemiz lazım. Öteki sorumuz saltanatın kaldırılmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur diyor. Şimdi saltanat tek kişi egemenliğine dayalı bir yönetim anlayışı. Onu göz önünde bulundurarak etkili olan durumlar mı bunlar? Kongreler dönemi ve TBMM'nin açılması ile meclis, yani ulus egemenliğine dayalı bir meclis açılmış ve bu doğrultuda da kararlar alınmış. Bu saltanatın kaldırılmasında etkili olur mu? Olur tabii ki. Anadolu'nun işgaline karşı İstanbul hükümetinin pasif bir tutum izlemesi. İstanbul hükümetinin başı kim? Padişah. Padişah başkanlığındaki İstanbul hükümeti Anadolu'nun işgaline karşı bir duruş sergilemeyince Anadolu ihtilalini gerçekleştirenler saltanatın kaldırılması için bir zemin daha yakalamış olacaklar tabii ki. Bu da saltanatın kaldırılmasında etkili olacak. Milli mücadele sonunda yapılacak barış görüşmelerine Osmanlı hükümetinin de çağrılması. Yani Lozan Barış Antlaşması'ndan bahsediyor. Lozan Barış Antlaşması'nı Kurtuluş Savaşı'nı yürüten TBMM imzalaması gerekirken veya Türk tarafını temsil etmesi gerekirken yabancı devletler, Avrupalı işgalci devletler Osmanlı'yı da davet ediyorlar. Bu da saltanatın kaldırılmasına etkili oluyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Saltanatın kaldırılmasını hızlandıran etken budur diyebilirim. Farklı bir soruya da dönüşebilir böylelikle. O yüzden 1, 2, 3 E seçeneği doğru yanıttır.